Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çok güzel, çok lezzetli bir tarif yapacağız. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Biz çok severek yiyoruz gerçekten. Malzemeleri kolaylık olsun diye önceden hazırladım. Şu şekilde dört tane patates. Eğer kalabalık bir aileyseniz altı yedi tane patates kullanabilirsiniz. Biz iki kişi olduğumuz için çok fazla malzeme kullanmadım. Ee, ama yine de iki gün yetecek kadar çıkıyor bu malzemeden de gerçekten. Ee, dört tane patatesi şu şekilde çok kalın olmayacak şekilde dilimledim. Mantarımız var dört yüz gram. Mantar sevmeyenler kullanmayabilir veya daha çok kullanabilirsiniz, daha az kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ee, kıymamız var. Ben bu kadar kullandım. Yaklaşık üç yüz dört yüz gram kadar. Ee, İsterseniz arttırıp azaltabilirsiniz. Siz de yine aynı şekilde tercihiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, yaklaşık bir çay kaşığı kadar karabiber, bir yemek kaşığı salçamız var. Bir çay bardağı, daha doğrusu yarım çay bardağı zeytinyağı ve ben yine kolaylık olsun diye iki adet kuru soğanı rondodan geçirip hazırladım. Yemeklik doğranacak. Yani rondo kullanmak istemeyenler için. Ee, ve üç adet soğan da kullanabilirsiniz. Ben iki adet kuru soğan kullandım. Bu şekilde malzemelerimiz bunlar. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Evet, öncelikle sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. Ve soğanlarımızı üzerine ekliyoruz. Biraz pembeleşene kadar soğanlarımızı sıvı yağda pişiriyoruz. Soğanlarımızın üzerine kıymamızı ekliyoruz ve ikisini birden pişirmeye devam ediyoruz. Evet, kıymamız pişmeye başladı, kavruldu. Şimdi üzerine mantarlarımızı ekliyoruz. Mantarlarımızı ben güzelce kabuklarını soydum, dilimledim, temizledim, yıkadım.
Evet, onları da ekliyoruz ve mantarlarımız suyunu salıp tekrar çekene kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Birazcık daha altını kısayım. Orta ateşte mantarlarımızın suyunu salmasını ve tekrar çekmesini bekleyeceğiz. Güzelce pişsin. Evet, mantarlarımızın suyunu salıp tekrar çekmesini beklerken salçamızı da ilave edelim. Hatta bu salçayı ilave etme işlemini mantarlardan önce, mantarları koymadan önce yaparsak daha iyi olur. Ben az önce eklemeyi unutmuşum. O yüzden birazcık geç eklemiş oldum. Sizler lütfen mantarlardan önce ekleyin. Şöyle biraz karıştırıyorum yedirmek için güzelce. Mantarlarımız pişmeye başladı. Ben tuzumuzu da eklemek istiyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı karabiberi ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir süre daha pişirmeye devam ediyorum. Ondan sonra karışımımızla işimiz bitiyor. Evet, çok az daha pişirelim. Ondan sonra altını kapatabiliriz. Arkadaşlar, e, mantarlı kıymalı karışımımız, sosumuz bitti. Şimdi borcamımızı veya fırın tepsimizi, hangisini kullanacaksak güzelce yağlıyoruz. Ben yağladım ve patateslerimizi, dilimlediğimiz patateslerimizi borcamın altına güzelce diziyoruz borcama. Evet, bu şekilde şöyle koyayım. Ve şimdi hazırladığımız harcı, e, patateslerimizin üzerine döküyoruz güzelce. Arkadaşlar şu şekilde güzelce döküyoruz.
Şimdi bu hazırladığımız harcı, hazırladığımız yemeği e, önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yaklaşık otuz dakika kadar pişiriyoruz. Yani yine siz patateslerimizin durumuna göre arkadaşlar kontrol edersiniz. Daha uzun ya da daha kısa sürede de pişebilir. Yaklaşık otuz dakikada iki yüz derecelik fırınımızda pişirmeye başlıyoruz. Bu arada fırına koymadan önce bir çay bardağı suyumuzu ekleyelim. Bir çay bardağı da suyumuzu ekliyorum. Patateslerimizin güzelce pişmesi için. Ve fırınımıza koyuyoruz. Yemeğimizin pişmesini beklerken beşamel sosu yapmaya başlayabiliriz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı koydum. Eritiyorum güzelce. Tereyağımız güzelce eridikten sonra bir buçuk yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Güzelce tereyağımızla birlikte unumuzu kavuruyoruz. Ve iki su bardağı süt ekliyoruz arkadaşlar. Evet, iki su bardağı sütümüzü de ekledikten sonra güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Birazcık ocağımızı kısalım. Evet, topaklanmaması için güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ve yine bir çay kaşığı kadardan biraz az koyacağım ben. Karabiberimizi ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz güzelce. Topaklanmasını önlemek için sürekli karıştıralım. Koyulaşmaya başladı zaten beşamel sosumuz. Neredeyse hazır.
Evet, beşamel sosumuz hazır arkadaşlar. Şimdi ocağın altını kapatacağız ve fırındaki yemeğimizin pişmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar evet, şimdi yemeğimizi fırından çıkarttık. Çok güzel pişmiş, çok lezzetli gözüküyor gerçekten. Ve şimdi son dokunuşlarımızı yapacağız. Beşamel sosumuzu güzelce yemeğimizin üzerine dökeceğiz. Ee, yemeğimizin pişmesini beklerken beşamel sosumuz biraz donmuştu. O yüzden ben birazcık daha süt ekleyerek biraz daha pişirdim. Akışkan hale gelmesi için. Şimdi yemeğimizin üzerine güzelce sosum, sosumuzu döküyoruz. Evet. Ben bir de, e, yaklaşık iki yüz gram kadar kaşar rendeledim. İsteyenler için. Evet, yemeğimiz hazır. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Bu arada, e, kaşarlarımızı koyduk. Şimdi kaşarlarımız eriyene kadar yaklaşık bir on dakika kadar fırınımıza koyuyoruz. Kaşarlar eridikten sonra servise hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.